Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine on birinci sınıfın orijinal akademi ile yazılıya hazırlık sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Ee, birinci sorumuzdan devam edelim. Yukarıda y eşittir fx parabolü verilmiştir. Parabolün tepe noktası eksi bire altı noktası. Gençler, parabolünde Tarık bir de Faruk meselesi var. Hocam Tarık Faruk nedir diyecek olursanız Tarık R virgül K tepe noktası, F fonksiyonunda R yazarsanız da K'yı bulursunuz. Burada gençler şu kuralı kullanacağız. Y eşittir A çarpı x eksi R'nin karesi artı K formülünü kullanacağız. Neden? Tepe noktası belli olduğundan dolayı. Peki burası altı. Burasının, pardon, yanlış yazdım. Şunu düzeltelim. Şöyle. Apsisi eksi bir, ordinatı altıymış. Peki bunu denklemde yerine yazarsam y eşittir a çarpı x eksi eksi bir x artı bir olmuş oldu. Karesi artı altı eşit olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra ne yapıyoruz? Parabol üzerinde bir nokta alıyorum. Şuradaki nokta A noktası olsun. A noktası sıfıra dört noktasıdır. Yani x yerine sıfır, y yerine dört yazabilirim. Yazalım. dört eşittir A çarpı birin karesi gene birdir. E, artı altı. Diğer tarafa atarsam eksi iki eşit olacak A'ya. Demek ki A'nın değeri eksi ikiymiş. Yani bizim parabolümüz y eşittir fx. O da eksi iki çarpı x artı bir. Bunun karesi artı altı eşit olan bir fonksiyonumuz varmış. f bir nedir diyor. O zaman f bir eşittir eksi iki çarpı bir yazarsam bir artı bir iki, ikinin karesi dört artı altı, eksi sekize altı eklersem eksi iki olacaktır. Birinci sorumuzun cevabı. Evet. Oh my god. Şimdi gençler, bir soruda tepe noktası belli değil. X ekseninde kestiği yerler belli değilse ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Bizim parabol denklemimiz y eşittir ax'in karesi artı bx artı c idi. Şunu şöyle yazalım. Buradaki e, noktaları gençler, parabol üzerinde üç nokta alıyorum. Bir tanesi orijin, bir tanesi A noktası, bir tanesi B noktası. Bunları denklemde yerine yazalım. Şimdi e, orijin noktasını yazarsam sıfıra sıfır noktasını yazdığımda e, sıfır eşit olacak C'ye. Demek ki C'nin değeri sıfırdır. Bu cepte. Daha sonra ikiye on dört noktasını yazmak istiyorum. Yani ikiye on dört noktasını yazacağım. X yerine iki yazarsam on dört eşit olacak. on dört eşit olacak. iki yazarsam A çarpı ikinin karesi artı iki yazarsam B iki B artı C'si de sıfırdı zaten. Buradan şöyle bir denklem elde ettim. dört A artı iki B'si on dörde eşit olduğunu söyleyebilirim.
Bir diğer nokta B noktasını yazalım. B noktasının koordinatları dörde sekiz. Yani x yerine dört yazarsam y'si sekiz olacakmış. sekiz eşit olacak. dördün karesi on altı a artı dört b'ye, c'si de zaten sıfırdı. Şimdi diğer denklemi de bunun altına yazarsam yani on dört eşit olacak dört tane a artı iki b'ye. Şöyle yapalım. Aşağıdaki denklemi eksi ikiye çarpsam taraf tarafa toplasam. Maksadım a ve b'yi bulmak. Ne yapar burası? Eksi yirmi sekiz. sekiz daha eklersem eksi yirmi eşit olacak. Eksi sekiz a, on altı a ile toplarsam sekiz a yapar. Eksi dört b, dört b ile toplarsam gider. Yani a'nın değeri eksi yirmi bölü sekize eşit olacak. dörde bölsem eksi beş, dörde bölsem iki eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buradan b değerini bulabilirim. Şu denklemde, şu denklemde e, dört çarpı eksi beş bölü iki e, artı iki b eşit olacak on dört. Ne yapar burası? E, eksi on, eksi onu diğer tarafa atarsam iki b'si e, yirmi dörde, b'nin değeri gençler on iki eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani bizim parabolümüz şöyle bir şey parabolmüş. Y eşittir eksi beş bölü iki x'in karesi artı on iki x'miş. Peki O C arasındaki mesafeyi soruyor bize. O C arasındaki mesafe. Şimdi bunun köklerinden bir tanesi sıfırdı. O zaman ben bunu x parantezine aldığımda şöyle yazayım, yukarıda yazmak istiyorum. X parantezine aldığımda eksi beş bölü iki x artı on iki eşittir sıfır. O zaman x'imiz bir sıfır eşit olmuş oldu orijin. beş x bölü ikisi eşit olacak on ikiye. X'in değeri de gençler yirmi dört bölü beşe eşit olmuş oldu. Yani x'in diğer kestiği noktada yirmi dört bölü beştir. O zaman sıfır ile yirmi dört bölü beş arasındaki mesafe O C mesafesi. O bizim de aradığımız cevap da yirmi dört bölü beşe eşit olduğunu söyleyebiliriz. İnşallah böyle bir soru sormazlar. Çünkü bayağı bir uzun çözümü oldu. Yani kural şu. Verilmiş olan üç noktayı y eşittir ax'in karesi artı bx artı c denkleminde yazmak, a'yı, b'yi ve c'yi bulmak gençler. Buradan diğer sorumuza geçelim. Ee, üçüncü sorumuz. Yukarıda verilen y eşittir x'in karesi eksi altı x artı m eksi üç parabolü x eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. A B uzunluğu. Şimdi gençler A B uzunluğu aslında kökler farkı değil midir? x iki eksi x bir kökler farkı A B uzunluğunu verir. Peki A B uzunluğunu veren formül nedir? Kök delta bölü mutlak değerde A'ya eşittir.
Mutlak değerde A. <clears throat> Şimdi o zaman e, deltamızı yazalım. Deltamız kökün içerisinde B'nin karesi eksi altının karesi otuz altı. Şöyle otuz altı yakışıklı yazalım. Eksi dört çarpı A'sı bir, e, C'si de M eksi üç bölü A'sı gençler bir. E, A B arasındaki uzaklık ikiye eşitmiş. Peki her iki tarafın karesini alırsam ben eğer şöyle buranın karesi buranın karesi otuz altı eksi dört M artı on iki eşittir dörde. Yani burası kırk sekiz yapar. kırk sekizi de diğer tarafa atarsam eksi dört M eşit olacak eksi kırk dörde. M'in değeri gençler on bire eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu biraz bilgi sorusu olmuş. Şimdi bir diğer sorumuza bakalım. Gerçel sayılarda tanımlı y eşit, e, fx eşittir x'in karesi eksi altı x artı t eksi üç fonksiyonu. E, f üç m eksi bir ile f m artı beştir diyor. Şimdi gençler şöyle bir şey düşünelim. Şöyle bir parabolümüz olsun. E, iki nokta alıyorum. Şöyle bir iki nokta alsam. Şöyle iki nokta. E, o zaman bunun orta noktası simetri ekseni x eşittir r doğrusu olmaz mı gençler? Yani o zaman buradaki üç m eksi bir artı m artı beş toplasam ikiye bölsem orta noktası neyi verecek? R'yi verecek. Hocam R nedir? R de eksi b bölü iki a değil midir? Eksi eksi artı altı oldu. altı bölü ikiden üçe eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani R'si üç. Diğer tarafa atarsam dört m artı dört eşit olacak altıya. dört m eşit olacak ikiye. M'in değeri gençler bir bölü iki eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu cepte. Ya da bu ikisi birbirine eşit olabilir. Değil mi? Yani üç m eksi bir eşit olacak. M artı beş eşit olabilir. iki m eşit olacak altıya. M'in değeri gençler üç eşit olabilir. Alacağı değerler toplamı nedir demiş. O zaman bunların toplamı yedi bölü iki eşit olduğunu söyleyebiliriz gençler. Gene de bir seçici bir soru olmuş. Bir diğer sorumuza bakalım. Bu çok seçici bir soru. Şimdi A ve B pozitif e, gerçel sayılar olmak üzere diyor. A artı iki B değeri nedir diyor. Şimdi bunları biz bir düzenleyelim. Yani şu ikisini çarparsam A'nın küpü eksi A kare B artı yedi pardon Geri nasıl alacağız? Şöyle geri alalım. Eksi A B kare A B eksi yedi A bölü A eksi B eşittir B'nin küpü eksi A kare artı yedi B bölü B eksi A. B eksi A. Gençler şu ikisini sadeleştirebilirim. Şurasını eksi bir yazarak sadeleştirebilirim. Yani A'nın küpü eksi A kare B eksi yedi A'sı B eksi B'nin küpü artı A B kare eksi yedi B'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Şöyle bir şey yapsam. Şunu diğer tarafa atsam, bunu da diğer tarafa atsam, şunu da diğer tarafa atsam. Yani şöyle bir denklemim olsun. A'nın küpü artı B'nin küpü ee, eksi A kare B eksi A B kare eşit olacak yedi A eksi yedi B'ye. Şimdi şimdi ne yapsak? Şöyle bir şey yapsak. Gençler buradaki küp açılımı yapsak. A artı B'nin çarpı A'nın karesi eksi A B artı B'nin karesi. Burayı da eksi A B parantezini alsam A artı B olmuş olur. Eşit olacak yedi parantezinde yedi eksi pardon A eksi B. Sonu başı karışıyor sorunun. Şimdi şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bakın gençler burada A artı B var. Burada da A artı B var. A artı B parantezinde A'nın karesi eksi A B eksi A B eksi iki A B artı B'nin karesi eşit olacak yedi parantezinde A eksi B'ye. Şimdi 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 şuradaki açılım A artı B çarpı A eksi B'nin parantez karesi açılımıdır. yedi çarpı A eksi B'ye eşit olmuş olur. Şunları sadeleştirirsem gençler iki kare farkı geldi. Şuradan devam ediyorum. Sol taraftan. Ee, A artı B ile A eksi B'nin çarpımı A'nın karesi eksi B'nin karesidir. yediye eşit olmuş oldu. Soruda A'nın karesi artı B'nin karesini de vermiş yirmi beş. Taraf tarafa toplasam iki A kare eşit olacak otuz ikiye. A'nın karesi gençler on altıya. A'nın değeri dörde eşit olduğunu söyleyebilirim. Çünkü pozitif al, değeri al diyor bana. Daha sonra ben bunu da şurada denklemde yerine yazarsam on altı eksi B'nin karesi eşit olacak yedi. dokuz eşit olacak B'nin karesine. B'sinin de gençler üçe eşit olduğunu söyleyebilirim.
Ee, A artı iki B nedir diyor. A'sı dört, iki B'si altı. Toplamda gençler ona eşit olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten gençler bayağı bir uzun bir soru oldu. Şöyle diyelim. Şuraya ben bir yazayım. Şuraya ben iki yazayım. Şuraya ben üç yazayım. Buraya ben dört yazayım. Buraya ben beş yazayım. Burası da altı eşit olsun. Şurası da yedi eşit olsun. yedi adımda çözdük. Eğer ekran kaydı alacaksanız, tekrardan çözmek isteyeceksiniz gençler, buradaki numaraları teker teker takip edebilirsiniz. Birazcık uzun bir soru olmuş. Bir diğer sorumuza bakalım. Analitik düzlemde fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu verilmiştir diyor. Böyle bir parçalara ayrılmış. X'in sıfır olduğu ve x'in üç olduğu değerlerde kimin büyük kimin küçük olduğu belli olmuş. Şimdi gençler x yerine ben sıfır yazarsam e, fx fonksiyonu gx fonksiyonunun daha büyükmüş. O zaman sıfır yazdığımda iki b'si daha büyük olacak. sıfır sıfır bunlar gitti. B artı beşe. Yani b'si büyük olacaktır. beş diyebiliriz bu cepte. Daha sonra üç yazınca g'si daha büyük oluyormuş. G fonksiyonunda üç yazarsam üçün karesi dokuz, ikiye çarparsam on sekiz artı, şurası artı mı eksi mi sonra hata olmasın. Şurayı ben sileyim tekrardan. Evet, artıymış. Ee, x yerine yine üç yazdığımda üç a eksi üç artı b artı beş. Ne olması lazımmış bu? G büyük olması lazımmış. Neyden? Yukarıdakinden, yani dokuz artı üç a artı iki b'den. Şimdi üç a'lar gitti. Ee, şuradaki b'yi diğer tarafa atarsam burası b olmuş oldu. dokuzu diğer tarafa atarsam dokuz, üç çıkartırsam altı, beş eklersem on bir. Ha, demek ki o zaman b'nin değer aralıkları beşten büyük, on birden küçük. Hangi değerleri alabilir? altı, yedi, sekiz, dokuz ve on değerlerini alabilir. Değil mi? Bu değerler toplamı kaçtır diyor. Ne yapalım? Ee, şurası on üç yaptı. Şurası on yedi yaptı. Toplamı otuz. Bir on daha eklersem kırka eşit olduğunu söyleyebiliriz gençler. Bu da güzel bir soru. Evet. Bu tarz sorular nasıl yapılır? F ve G fonksiyonları verilmiştir. Eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Şimdi gençler birazcık burada büyük düşünmemiz lazım. F eksi G fonksiyonunu aldığımızda burası pozitif, burası da pozitifse o zaman cevabım pozitiftir. O zaman G fonksiyonu, kırmızı olan fonksiyon, sıfırdan büyük olan yerlerine baktığımda F'ten G'yi çıkarttığımda, yani bakın şurası G, şurası F.
Yani burasından f'ten g'yi çıkartırsam, yani küçük fonksiyondan, küçük değerden büyük değeri çıkartırsam gençler, burası negatif olması lazım. O zaman ben burayı almamam lazım. Burası alınmaz. Alınmaz. O zaman neresi, neresi alınabilir? Şuraya baktığımda, şuradaki yere baktığımda e, f fonksiyonu g fonksiyonundan daha büyüktür. Şuraya baktığımda gençler, şuraya baktığımda gene gençler f fonksiyonu, bakın f fonksiyonu g fonksiyonundan daha büyüktür. F'ten g'yi çıkarttığım zaman da şu aralıkta pozitif, şu aralıkta gene pozitif olduğunu söyleyebilirim. Yani eksi üç, eksi iki bileşim üç, dört. Bakın hiç etliye sütlüye bulaşmadan soruyu çözdük. Eğer büyük eşittir küçük eşittir derse o zaman e, bunların dahil yaptığım yapmayı da unutmayalım. Güzel bir soru. <clears throat> Diğer sorumuza bakalım. sekizinci soru, yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz gençler. Beğenmeyi unutmayalım videomuzu. Şimdi nasıl tanımlanmış? Eğer ki A B ikilisinde sağ taraftaki sol taraftakinden büyük veyahut da eşitse sol taraftaki, sağ taraftaki büyükse sol taraftaki. Yani bir ile üç verdiği zaman e, küçük olanı almışım. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? E, cevabım sağ taraftaki, yani B olması için, şuradaki B olması için x'in karesi, x'in karesi büyük olması lazım. X artı altı olması lazım ki cevabım B olsun, değil mi? Bakın sağ taraftaki olsun. Şuna bakalım. X'in karesi var, bir de iki x'in iki x artı yirmi dört var. Buradan A gelmiş. A gelmesi için sağ taraftaki, yani x'in karesi küçük eşittir iki x artı yirmi dört olması lazım. Tam bir yeni nesil sorusu. Ne yapacağız? Buradaki e, denklemleri yavaş yavaş alt alta yazalım. X'in karesi eksi x eksi altı büyüktür sıfır. Diğerinde de x'in karesi eksi iki x eksi yirmi dört e, küçük eşittir sıfır. üçe iki desem, ikiler neden yazılmıyor, çok garip ya. Eksi, e, eksiye artı desem olur mu? Vallahi oldu. X'e x, x eşit olacak üç, x eşit olacak eksi iki. Diğerinde gençler x'e x desem e, sekize, hayır sekiz olmasın. E, altıya dört olsun. Burası eksi olur. X eşit olacak altı, x eşit olacak eksi dört. Şimdi ben bunları şurada yazayım. Artık geç oldu. Seslerim de çatallaşmaya başladı. Kusura bakmayın.
Şimdi en küçük köküm hangisi? Eksi dört. Eksi dördü yazdım. Daha sonra bir büyüğü eksi iki. Eksi iki yazdım. Daha sonra üç var. Sonra da altı var. Birinci denklem, ikinci denklem. Burası birinci denklemim. Burası da ikinci denklemin çözüm kümesi olsun. Birincisinde gençler üç ve eksi iki var. üç ve eksi iki dahil mi? Hayır, dahil değiller. üç ve eksi iki dahil değiller. Diğerleri dahil. Şöyle dahil. Şöyle dahil. Birincisinin baş katsayısı artı artı eksi artı. İkincisinin baş katsayısı artı artı eksi artı. Eksi artı. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Birincisinde sıfırdan büyükleri al diyor. Şuraları alacağım. İkincisinde sıfırdan küçükleri al diyor. Şuraları alacağım. Demek ki her ikisinde ortak çözüm eksi dörtten dahil eksi ikiye bileşim üçten altıya altı dahil olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Dokuzuncu sorumuz. E, denklemi sağlayan y değerleri kaçtır diyor. Şimdi ne yapalım burada? Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın x'i yalnız bıraksam bir eksi iki y'ye eşit olmuş olur. Yukarıda x gördüğüm yere bir eksi iki y yazsam bunun karesi eksi dört y kare eşittir bir olmuş olur. Açarsam bir eksi dört y artı dört y kare değil mi? Ee, eksi dört y kare eşittir bir olmuş olur. O zaman y kareler gider. Ee, bir de diğer tarafa atarsam dört y'si sıfıra. Demek ki y'nin değeri gençler sıfıra eşit olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son sorumuz. Kökleri eksi bir ve eksi ikidir diyor. Şimdi gençler bir tane kökümüz negatif, bir tane kökümüz pozitif. O zaman kökler çarpımı x bir çarpı x iki sıfırdan küçük. Kökler toplamıyla alakalı bir yorum yapabilir miyim? Sanki yapabilirim. Mutlak değerce büyük olan e, negatifmiş. Yani ikisini topladığım zaman denkler, e, kökler toplamı sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilirim. Burada gençler e, kökler çarpımı c bölü a'dır. E, a'sını, b'sini, c'sini yazalım. Burası bir, burası eksi parantezinde a eksi beş. Burası da gençler üç eksi a. üç eksi a bölü e, a'sı bir zaten sıfırdan küçük. Ve a'yı sağ tarafa atarsam üç küçüktür a.
Birincisi bu. İkincisinde kökler gençler toplamı yani eksi b bölü a'dır. Sıfırdan küçükse her tarafı eksiye çarparsam b bölü a'sı sıfırdan büyük olduğunu söyleyebilirim. Ee, a'sı bir zaten. B'nin yerine e, eksiye çarparsam eksi a artı beş büyüktür sıfır. beş büyüktür a olmuş olduğunu söyleyebilirim. Yani a'sı e, beşten küçük, üçten büyük, üçten büyük, beşten küçük. En geniş aralığı da budur diyebiliriz. Evet gençler, sınavlarınızda başarılar. Ee, inşallah ümit ettiğiniz notları alırsınız. Videomu beğendiyseniz like etmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Yorumlarda kafanıza takılan yerler varsa bahsedebilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar dilerim.